Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. Müjdeler olsun, yeni Assassin's Creed oyunları yolda. Pardon, yeni Assassin's Creed oyunları değil, Assassin's Creed bir yolda. Yani Assassin's Creed bir yolda derken Assassin's Creed birin remake'i yolda. Ubisoft'un başkanına göre stüdyo şu anda birden fazla Assassin's Creed remake projesi üzerinde çalışıyor. Ubisoft'un başkanı Yves Guillemot verdiği bir röportajda hiç merak etmeyin, üzerinize daha fazla Assassin's Creed atacağız dedi. Öncelikle oyuncular bazı yeniden yapımlar için heyecanlanabilir. Bu sayede geçmişte yarattığımız bazı oyunları yeniden ziyaret edip modernize edebileceğiz. Assassin's Creed oyunlarımızdan bazılarında hala son derece zengin dünyalar var dedi. Demek ki bundan ne anlıyoruz? Ubisoft da artık duvara toslamış durumda. Nordik mitolojiyi yaptılar. Mısır mitolojisi çek. Japonya'ya da giriyorlar. Rusya civarlarına gitseler yok olamaz. Rusya şu anda banlı. E, ucundan köşesinden Osmanlı'ya da girdiler. Hani belki biraz Mayalar, İnkalar o dönemlere gidilebilir ama o da ilgi çekici mi bilemiyorum. Demek ki Ubisoft baktı ki kuyu kurumuş durumda. E artık yapacak bir şey yok. Eskiye dönelim ve remake'lerle geçinelim. Gerçekten de remake'ler olmasa oyun dünyası şu anda bitmiş durumda. Aslında sadece oyun dünyası değil, film endüstrisi de remake'lere yaslanıyor. Ya ne oldu acaba, bu insanoğlunun yaratıcılığı mı törpülendi? Yoksa hepimiz sosyal medya bağımlısı olup beynimizi kullanamaz duruma mı geldik? Sanki doksanlar ve iki binlerin başlarında yapılacak her şey yapıldı. Yazılacak bütün kitaplar yazıldı. Çekilecek bütün filmler çekilmiş gibi. Artık işi benzerlerinden yapmayı da geçip tamamen aynısını yeniden yapmaya kadar getirdik. Allah'tan haber uzayımız var da dünyanın en yaratıcı, en yenilikçi, en özgün içeriklerini çıkartan Bradalar kanalı var da birazcık yaratıcılığa doyuyoruz be. İşte o yüzden hemen tam şu anda beğenilere basıp süper teşe sunum dönemi geride kaldı. Merakla beklenen Microsoft Studio oyunlarından bazıları gösterildi. Yeni oyunlar duyuruldu ama en çok beklenen The Elder Scrolls altıdan herhangi bir şey gösterilmedi. Her ne kadar Elder Scrolls altı ile ilgili bir şey gösterilmese de oyunun hayranları oyun üzerine beyin fırtınası yapmaya ve çeşitli spekülasyonlar üretmeye de devam ediyor. Bu spekülasyonlardan biri de oyunun hangi bölgede geçeceğiyle ilgili. Bazı hayranlar The Elder Scrolls altının Hammerfell bölgesinde geçeceğini düşünüyor. Bunun nedeni de bu bölgenin Elder Scrolls Online'da fazla işlenmemesi ve İmparatorlukla Thalmor arasında kaldığı için kritik bir öneme sahip olan bir bölge olması. Hayranlara göre oyun eğer bu bölgede geçerse bizi politik yönden oldukça çalkantılı bir tarihi süreç bekliyor. Hatta Skyrim'de yaşanan olaylardan sonra bir büyük savaşın da patlak verdiği ve Thalmor'la İmparatorluk arasındaki iplerin kopma noktasına geldiği ve bizi oldukça gerilimli bir oyunun da beklediği düşünülüyor.
Ayrıca bölgede daha önce görmediğimiz pek çok ırkın da olması oyunun Hammerfell'de geçeceği iddialarını da güçlendiriyor. Geniş platolar, sahiller, dağlar ve Alik'r gibi ikonik bir çölü de bulunduran Hammerfell, coğrafi açıdan da Elder Scrolls dünyasının en çeşitli bölgelerinden bir tanesi. Hammerfell'de neymiş kardeşim? Elder Scrolls evreninin Anadolu coğrafyası mıymış? Siyasi karışıklık, çeşitli ırklar dediniz mi Anadolu'dan sorulur. Ya biz siyasi karışıklığın, çalkantılı coğrafyanın içinde doğmuşuz be. Muhtemelen Elder Scrolls altıyı en rahat bitirecek insanlar Türk oyuncular olacaktır. Bu arada oyun bu gidişle birkaç seneye daha çıkmazsa muhtemelen herhalde Elder Scrolls altıyı taşlar ve sopalarla oynayacağız. Capcom'un en sevilen ancak biraz gözden düşen serilerinden biri olan Dead Rising serisi yeni nesil eğlenmiş, elden geçirilmiş grafikleriyle geri dönüyor. Xbox özel oyun olarak çıkan ancak daha sonra diğer platformlara da çıkış yapan zombi avlamalı oyun Dead Rising, Dead Rising Deluxe Remaster adıyla yeniden piyasaya sürülecek. Capcom bu remaster eğlenmiş sürümle ilgili bir de fragman paylaştı. Oyunun fragmanında meşhur alışveriş merkezine helikopterle iniş yapan ana karakterimiz Frank West'i görüyoruz. Bu kısa fragmandan anladığımız kadarıyla oyun görsel olarak bayağı bir seviye atlamış. Bu arada bu Dead Rising serisinin ikinci kez yeniden yayınlanışı. iki bin on altı yılında da onuncu yıl dönümü anısına P C, PlayStation dört ve Xbox One için bir H D sürüm yayınlanmıştı. Yani sizin anlayacağınız Capcom belirli zaman aralıklarıyla oyuncuları bir yokluyor Dead Rising'le. Acaba hala zombi pataklamak keyifli mi diye. Bakalım bu remaster sürümü görsel olarak çok hoş görünüyor. Bu oyunda da zombi katliamı gerçekten oldukça keyiflidir bu arada. Eğer bu sürüm tutarsa Capcom muhtemelen bu seriye de devam edecek. Yani bir yoklama, bir anket gibi düşünebiliriz Dead Rising Deluxe Remaster sürümünü. Yaklaşık iki haftadır ağzımız yüzümüz Elden Ring oldu. Ha, bundan da memnun muyuz? Memnunuz. Elden Ring'in geliştirme paketi The Shadow of the Erdtree'nin yayınlanmasının ardından oyun dünyasının yine en çok konuştuğu oyun Elden Ring oldu. From Software'in başarılı genişleme paketi Shadow of the Erdtree sadece üç günde tam beş milyon adet sattı. Elden Ring bu kadar gündemdeyken oyunun yaratıcısı Hidetaka Miyazaki'nin de aşırı gündemde olması da kaçınılmazdı. mister Miyazaki'ye Elden Ring filmiyle ilgili bir soru yöneltildi ve Miyazaki de bu soruya hayranları heyecanlandıracak bir açıklama yaptı ve çok güçlü bir ortak devreye girerse neden olmasın dedi. The Guardian'a konuşan Hidetaka Miyazaki şöyle dedi. Elden Ring'in bir filmini reddetmek için herhangi bir sebep görmüyorum. Ancak ben ya da From Software bir film yapacak bilgi ya da yeteneğe sahip değiliz diyerek oldukça mütevazı da bir açıklama yaptı. Hidetaka Miyazaki mütevazı davransa da Elden Ring filmiyle ilgili kapıyı da kapatmadı ve dedi ki çok güçlü bir ortak devreye girerse ve karşılıklı güven de sağlanırsa kesinlikle bu olasılığa açığız. Ya Hidetaka Miyazaki sen nedir bu mütevazı açıklamalar yahu? Ya hiç mi Kojima'dan örnek almıyorsun? Bak adam hiç yok ben yapamam diyor mu? Film de yapıyor, podcast de yayınlıyor, YouTube videosu da çekiyor. Ya sen de bir örnek al be reisim. Yok büyük bir ortak olursa falan <laughs> ya Ne gerek var böyle açıklamalara? Yakasına yapıştın bir ünlüyü tut, fotoğrafını çek, hemen ertesi günü Elden Ring filminde oynat falan, yani bunlara artık gir reisim. Artık herkesin her şeyi yapabildiği bir devirdeyiz. Bak mesela televizyondaki tartışma programlarına, aynı yorumcu bir gün Orta Doğu uzmanı olurken diğer gün Amerikan seçimleri üzerine konuşabiliyor. Ertesi gün Euro iki bin yirmi dört değerlendiriyor, futbol uzmanı oluyor. Artık hiç kimse rezil olamıyor. Rezil olmanın yasaklandığı bir devirdeyiz. O yüzden sevgili Hidetaka Miyazaki-san, hiç biz yapamayız falan deme, yaparsınız. Ya arkadaş böyle alttan alttan açıklamalar hocam, ne gerek var ya. Brothers, bu arada Elden Ring demişken Elden Ring serimiz devam ediyor. Bradalar Kick adresinde, Kick'te inanılmaz yayınlarımız var. Şu anda bin iki yüz elli takipçimiz var Kick'te. Bunu bin beş yüz yapalım. Bunu bin beş yüz yapalım bu güzel haber uzayı bölümümüzün ardından. Herkes gitsin bir Kick'e bir takip etsin. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yayınlar gelince özellikle Discord üzerinden bildirim geliyor. Her yayına bekliyorum. İnanılmaz acayip efsanevi yayınlar oluyor. Gerçekten Elden Ring'de tüm bosslara tek atarak ilerliyorum ve inanır mısınız hiç de ölmedim ya. Bir kere bile ölmeden gidiyorum. Evet, beklerim Kick'e. Az kaldı. <laughs> İşte bu. İşte bu. Ağzını kırdığımın ayısı. Rockstar İşhanı'nın hemen karşısındaki handan herkese merhabalar. Bu hafta G T A altı ile ilgili elimize enteresan bilgiler ulaşmadı ama G T A filmi ile ilgili bir dedikodu var kulağımıza çalınan. Evet, G T A altı cephesinden elimizde aktaracak çok fazla bir şeyimiz yok ama G T A filmi ile ilgili serinin yaratıcısı ilk defa konuştu. Yoksa yıllardır beklenen G T A filmi sonunda gerçek mi oluyor? Rockstar Games'in kurucu ortağı ve eski başyazarı Dan Houser G T A filmi hakkında açıklama yaptı. G I Biz'in haberine göre Houser, eskiden G T A filmi yapmak büyük bir riskti ama artık devir değişti demiş. Houser yıllar içinde gelin G T A'nın filmini yapalım yahu diyen film sektöründen önemli yöneticilere yok aga film mim yapamayız çünkü bütün yetki sizde olacak. Hiçbir kontrolümüzün olmayacağı işlere girmeyiz biz aga, ki film patlarsa da olan bize olacak, o yüzden biz böyle bir risk almayız diyerek cevap vermiş. Ve Dan Houser bu durumla ilgili şöyle diyor. O günlerde G T A filmi yapmak bize hiç mantıklı gelmedi. Çünkü bize teklif geldiği yıllarda oyun filmleri hep kalitesiz olur şeklinde bir algı vardı. Ancak şimdi işler değişti dedi. Tabii Dan Houser böyle düşünüyor ama Rockstar Games acaba böyle düşünüyor mu? Orasını bilemiyoruz. Evet, bu haftada Rockstar İşhan'ın hemen karşısından size aktaracaklarımız bunlardı. Önümüzdeki haftalarda umarım daha iyi haberlerle karşınıza geliriz diyor ve sözü merkeze bırakıyoruz.
Jojin, Jojin, Spajin, močalem se plíži, Jojin, Spajin, k vesnici se blíži.